Terapiye ne istediğini bilerek başlamak önemli. Planların, hedeflerin belirlenmiş olması çok kıymetli. Ancak terapi sürecinde esnek olabilmek de çok kıymetli ve önemli. Çünkü genelde danışanlar belli bir konuyla gelirler. Evet, bu konu gündeme alınmalıdır, bu konu çalışılmalıdır. Ama bazen sen A konusuyla gelirsin ama arka planda B konusunun çalışılması gerektiği zamanla ortaya çıkar. Bu işin doğasında olan bir şey, bu sağlıklı da bir şey, bu terapi sürecinin de işlevsel olduğunu, verimli olduğunu gösteren bir şey. Yetkin olan, işinin ehli bir uzman da arka planda gerçekten neyin çözülmesi, neyin daha detaylı ele alınması gerektiğini anlar. Örnek olarak sen yeme bozukluğu problemim var diye gelirsin. Evet, bir yeme bozukluğu bir problemi olabilir. Yeme bozukluğu üzerine çalışmak gerekebilir ama en arka planda belli bir dirençle, belli bir duygu durumuyla, belli bir sıkışmışlıkla ayrıca o tabakayı daha derin derin açarak çalışmak gerekebilir. Bu beraber karar verilir ve bu şeffaflıkla ilerler. Ya da sen konu başlığı olarak bir ilişki problemi getirmişsindir. İlişkilerimde problem var, hep aynı döngüyü yaşıyorum diyor olabilirsin. Evet, doğrudur. Ama ilişki problemi olarak masada duran konuyla birlikte masanın altından belki başka bir direnç, başka daha derin bir bağlanma problemi, başka bir ayrışamama problemi, belki bir kaygı bozukluğu, belki geçmiş dönem, çocukluk dönemlerinden gelen yıkıcı bir travmatik deneyim de çalışılması gerekebilir. Bütün bunlar terapistle işbirliği içinde anlaşılması gereken, beraber etkileşim içinde karar verilmesi gereken bir süreçtir. Dolayısıyla gerçekten doğru bir uzmanla eşleştiğinizi düşünüyorsanız, gerçekten sürece kendinizi bırakmak, esnek olmak, evet ben A konusu için geldim ama B konusunu çalışmak da benim için iyi olabilir demek ve sürece güvenmek gerekiyor.